Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Latif. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteki konumuz nasıl U C bedavadan nasıl U C alabilirim? Öncelikle şöyle bir uygulama var arkadaşlar. Sürpriz çark. Şunu böyle oynatabilirsem. Zaten görüyorsunuzdur da. Şöyle bir uygulama var arkadaşlar. Şu sürpriz çark. Direkt Google Play'den yazıp, yani Play Store'dan, Google Play demişim. Play Store'dan yazıp çıkıyor. Sürpriz çark. Evet arkadaşlar, işte bu uygulamamız bize bedavadan P U B G Mobile'de U C alabilmem yardımcı oluyor. Bakalım bakalım nasıl bir uygulamaymış. Hemen bir açalım. Açılsın. Size her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Sürpriz çark. Haydi bakalım. Önümüze böyle bir çark geldi. Bize öncelikle uygulamanın nasıl çalıştığını ve nasıl puan kazanıldığını öğretiyor arkadaşlar. Merhaba, ben senin öğretici, öğreticinim. Hadi uygulamanın nasıl kullanıldığını öğrenelim. Böyle bir şeyler geliyor. Hepsini böyle tıklayın, devam edin. Yani devam etme okuna basın. Öncelikle şunu unutma. Eğer uygulamayı silersen, unutmayın arkadaşlar, bakın uygulamayı silerseniz ya da sıfırlarsanız bütün verileriniz gidiyor. Yani bütün kazandığınız puanlar gidiyor. Siz de bu puanlardan yararlanamıyorsunuz. U C ala-, alamıyorsunuz. Böyle bir şey var yani, böyle bir kural var. Silerseniz alamıyorsunuz yani. Burada mevcut altınlarım var. Yani topladığım pu-, puanlar falan buradan geliyor. Toplayarak daha fazla ödüllere sahip olabiliyormuşuz buradan. Oha, alt çevirme hakkı var lan. Buna tıklayarak çarkı çevirmeye başlayabilirsin. Ama unutma, çarkı çevirebilmen için çevirme hakkına sahip olman gerekir. Çevirme hakların bitecek diye üzülme, çünkü dört saatte bir sana bir çevirme hakkı hediye edeceğiz. Yeter ki arada uygulamaya uğra. Böyle de bir gülücük atmışlar. Buradan video izleyerek ücretsiz bir çevirme hakkına sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz hemen bir uygulamamıza bakalım. Ödemeler falan var burada. Burada oyun içi altınlarını gerçek ödülle ya da gerçek paraya dönüştürebilirsin. Unutma, dönüştürebilmen için yeterli miktarda altının olması gerekir. Geçmiş neymiş? Burada daha önce gerçek ödülle dönüştürdüğün emirleri listelenir. Yani neyi dön-, hangi şeye para falan verdiyseniz, parayı olarak dönüştürdüyseniz onu oraya mesaj olarak atıyor. Burada bir referans kodu var arkadaşlar. Bu referans kodunu yazıp hem bana destek olabilirsiniz hem siz kendiniz kazanabilirsiniz. Hem ben kazanıyorum hem siz kazanıyorsunuz. Boşluğa arkadaşının referans numarasını yazarak çark çevirmelerinde onun da altın kazanmasını sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, hem siz kazanıyorsunuz hem ben kazanıyorum altın. Birlikte daha çok şey U C alabiliyorsunuz. Eğer birisi referans olarak tanımlanmışsa ondan kazanacağın altınlar burada listelenir. Yani sizin referans kodunu kodunuzu girdiğiniz başka bir arkadaş, arkadaşınıza burada mesaj çıkıyor. O mesaj hepsi burada listeleniyor arkadaşlar. Biz hemen geçelim. İşte bu kadar. Artık her şeye hakimsin. Çarkı çevirmeye başlayabilirsin. Burası uzun mu olacak lan? altı tane çevirme hakkı veriyor arkadaş. Bu ne? Hemen bir çevirelim. Oğlum bir seksen falan gelse diyeceğim de sekiz ne ya? Oğlum içime doğmuş. Aa, Artvin'in numarası geldi. Gelsene. Kapat. Tabi video çıkıyor arkadaşlar böyle. Çıkalım lan geri, niye izliyoruz ki? Ha, geç var, tamam. Uygulamanın amacı bu zaten. Video izleyerek onlar da para kazanıyor. Onlar da kendilerine gelir sağlıyorlar. Ama yine siz de kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çevirelim bir iki tane daha. Sonra bakalım ödüllerin nelermiş. Neler alabiliyoruz. Oha, kırk ver. Oğlum yine mi sekiz gelecek ya? sekiz sekiz on altı. Ücretsiz çevirme hakkı. Vay anasını be. <clears throat> Bir yüz gelse çok güzel olur ya. Yine bir reklam. Tabi olmazsa olmazı. Son bir kez daha çeviriyorum. Yarılayalım bunu. Ondan sonra ne veriyor? Nelere para yatırabiliriz? Onlara bakalım arkadaşlar. <laughs> İnşallah bir otuz gelir ya. Çevirme hakkı mı? Allah Allah. Bize ekstradan bir şey veriyor mu acaba? Daha önce hiç gelmedi çünkü. Tamam, yine reklam. Evet, dediğim gibi. Buraları... Oha, çok ses geliyor lan. Buraları keserim arkadaşlar, reklamları. Kapatalım. Bakalım uygulamanın verdiği ödüller neymiş. Ödüllere basıyoruz arkadaşlar. Netflix'te yirmi beş T L hediye kartı. Netflix var. Netflix'te elli T L var. YouTube'da bir aylık premium. Eyvah eyvah. YouTube'a para veremeden buradan bir aylık kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Spotify bir aylık premium var. O da güzel ama ben kullanmıyorum. Normalde yani Google'da şarkılar var ya, Spotify ne alaka? Hiç güzel bir uygulama değil bence. yirmi beş T L Google Play hediye kart, hediye şeyi kartı. elli T L Google Play hediye, yüz T L hediye Google Play yani kartı veriyor. Bunlardan alıp arkadaşlar oyununuza para yatırabiliyorsunuz. Şimdi yirmi beş T L alsam o U C kaç lira alabiliyorum? Ya ben elli T L'lik alırım işte dokuz bin. Yok, bir elli T L'lik alırım, bir yirmi beş T L'lik alırım. Böyle böyle biriktiririm. Ondan sonra kendime bir Royal Pass alırım. Güzel bir taktik mesela. yüz lira buna vereceğine elli elli biriktir. yirmi beş yirmi beş biriktir daha iyi. <clears throat> yirmi beş T L iTunes var. elli T L de yine aynı. iPhone yani şey iPad kartları var. Oğlum bu ne lan? kırk iki bin beş yüz ne? kırk beş bin kırk beş, kırk beş bin de değil. dört yüz yirmi beş bin <laughs> dört yüz elli bin altı yüz yirmi beş bin yedi yüz yirmi beş. Oğlum bu ne lan? Çok var. iPhone on bir Pro Max cep Pro Max Pro cep telefonu. Oğlum bunlar ne ya? Steam kodu falan var arkadaşlar. Eğer bilgisayarınız varsa bunları al, yani bunları alıp bilgisayarınıza böyle bedava oyunlar çıka-, çıkabiliyor. Bunların kodları falan var. Bunları alıp bilgisayarınıza oyun yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Steam kodu bunlar. Yani kulaklık yine düştü ya. Kaç liralık var mesela? üç T L'lik var, beş T L'lik var, on T L'lik var, yirmi, yirmi beş T L'lik var, elli T L'lik var. Amazon hediye kartı beş, on, on beş. PlayStation hediye. Vay anasını be. Bilmiyorum bu ne ama PlayStation yazdığına göre hediye mi veriyor? Hediye vermezler sanki. yirmi ile on arası var. P U B G Mobile U C otuz beş. P U B G Mobile U C. Aha. Burada var oğlum. Direkt buna hiç gerek yok. Aslında arkadaşlar bunu yükleyip de yani şu Google Play kartlarını alıp da belki B C de alabiliyorsunuzdur. Belki diyorum ama bak. Bakın bilmiyorum. Belki yani. <clears throat> P U B G Mobile nerede lan? Ha burada. Oha. otuz bin. Tamam. on iki bin. on ikine, on iki bini buna veriyor. Hat iki yüz yirmi bir U C'lik yani dört bin yedi yüz elli T L'lik şeyi alırsınız. U C'yi alırsınız. Bir de bin üç yüzü alırsınız. Bir de otuz beş U C'lik yedi yüz liralık onu, onu alırsınız. Hepsini birleştirip böyle yani Royal Pass alınır yani. Bence iyi bir şey. iki bin on üç U C, dört bin iki yüz U C, sekiz bin yedi yüz elli U C. Bunları yapmanız iç-, için bayağı bir zaman gerekiyor. Bakın gördünüz arkadaşlar, üç kere çevirdim. İkisinde sekiz sekiz çıktı. Bir tanesinde ücretsiz çevirme hakkı çıktı. Böyle her gün çevirebilirsiniz arkadaşlar. Daha ne var? Eğer LoL oynuyorsanız LoL kartları falan da var. Ben o kadar bilmiyorum LoL. Oynamıyorum çünkü. Sevmiyorum oyunu. Zula altınları falan da var. üç bin, beş bin sekiz yüz elli, on altı bin iki yüz elli, otuz dört bin, yetmiş bin, yüz elli bin.
Joy paralar falan da var. Bu yanlış hatırlamıyorsam Wolf Team falandı herhalde Joy paraları. iki bin yedi yüz elli, beş bin, on bin, yirmi bin, otuz bin, elli bin, seksen bin, yüz bin. Point Blank. Evet arkadaşlar, buralar çok önemli değil ama kullanıyorsunuz. Yani yüklemeniz gerekiyor bence. Bunları böyle çevirerek para kazanabilirsiniz yani ödemeler burada şey de ödeyebiliyorsunuz. Dediğim gibi. Öyle. Çarktan birkaç kere daha çevirelim. Ücretsiz çevirme hakkı da şöyle video izleyerek ücretsiz çevirme hakkına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Bence iyi bir şey ama kaç ne kadar video izlerseniz o kadar ücretsiz hak mı geliyor onu hiç bilmiyorum. Çünkü daha yeni açtım uygulamayı. Bunu da bir arkadaşımdan gördüm. O bana tavsiye etti. Yine iki tane geldi şimdi. Yani dört tane geldi. Kötü ya. Ama bayağı bir zaman geçirmeniz lazım arkadaşlar buna. Her gün veriyor diye biliyorum. Bir iki hak. Bunu yine geç abicim. Geç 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 geç. Yine reklamlar doldurmuşlar. Bir tane çark çevir, otuz saniyelik reklam izle. Hemen bunları çevirelim. Bu hakları bitirelim arkadaşlar. Videoyu da burada haklar bittikten sonra sonlandıralım arkadaşlar. <clears throat> Oğlum altı ne ya? yirmi altı oldu. Mesela şimdi o U C otuz beş U C'lik kaç lira acaba, ona bakacağım. Kulağım kanadı, kulağım. Kulaklığı çıkardım ki kulağım şey olmasın diye. Zarar görmesin diye. Hadi lan geç. Hadi be abicim, ne yaptın ya, hadi ya. <clears throat> Hı. Hemen bunu da kapatalım. Tek kulaklık yeter inşallah. İki tane çevirme hakkımız mı kaldı? Son iki tane kalmış aynen. Bundan bir yüz ver be. Hadi be. Allah'ına kurban hadi. Hadi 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 çarkım benim. Hadi. Olmadı, geçmiş olsun. otuz tane versen yeter. altı tane yine verdi. Yine altı tane verdi. Bu arada bir şey fark ettim. Her çevirişinizde çark yenileniyor yani. Farklı farklı kulağım gitti yine. Farklı farklı renklere bürünüyor.
Farklı farklı sayılar geliyor tekrardan. Ama aynı sayılar yine beş, on. beş yok lan hiç. iki, dört, altı, sekiz, ikiden başlıyor. Öyle öyle devam ediyor. Bir, bir kere daha çevirelim. Videomuzu burada sonlandıralım. Kulaklık yine düşüyor. Ne dandik bir kulaklık. <clears throat> Son yüzümüzü güldür be. otuz ver, otuz ver. Oh, otuz verdi lan. altmış iki oldu. Hadi bakayım. Çok iyi lan. Ama altı tane vermesine şaşırdım yani. altı tane çok izleme şeyi. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çabuk çık çabuk. Heh. Bitti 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 bitti. Ne diyor? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağıda üç saat yani yirmi dakika on dokuz dakika diyelim çünkü bitti. üç saat on dokuz dakika geçtikten sonra size bir çevirme daha hakkı veriyor. Yani ne oluyor? Gün yirmi dört saat. altı kere çevirebiliyorsunuz bir günde. Yine aynı, aynen. Yine aynı. altı kere çevirebiliyorsunuz bir günde. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Bunda bayağı bir zaman geçirmeniz lazım. O yüzden güzel bir uygulama bence. Bak iki dakika altmış iki tane biriktirdim. Mesela neymiş ödüllerden bakalım. Dur şuraya. P U B G Mobile, P U B G Mobile, hadi hadi hadi, Mobile. Mobile. yedi yüz. yedi yüz tane biriktirdim, otuz beş B C. Bununla mesela indirimli bir şeyler oluyor. Onları alabilirsiniz. yedi yüz, bin üç yüz, iki bin. iki bin liraya otuz beş B U C ile yetmiş dört U C'yi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirimler açmadıysanız bildirimleri de şu kanal butonunun yanında açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.